Merhaba, ben odyolog Sinem Çiftçi. Yuvamiz Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışmaktayım. İşitme ve denge uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlere işitme ve işitme kayıplı bireyler hakkında bilgi vermek istiyorum. İşitme, insanların çevrelerini algılamalarını, iletişim kurmalarını ve etkileşimde bulunmalarını sağlayan kulaklar aracılığıyla meydana gelen fizyolojik bir süreçtir. İşitme kaybı ise periferik ya da santral yolların herhangi birinde meydana gelen bir patoloji sonucu meydana gelir. Bunlar genetik faktörler, travma, enfeksiyon, yüksek gürültüye maruz kalma, kullanılan bazı çeşitli ilaçlar sonucunda meydana gelmektedir. İşitme kayıplı bireylerde çeşitli tedavi ve destek metotları mevcuttur. Cihazlandırılmalar yapıldıktan sonra işitsel rehabilitasyon sürecine başlamaktadırlar. İşitsel rehabilitasyonun amacı bireyin iletişim becerilerini geliştirmek, günlük yaşamda bağımsızlık, konuşma ve okuma gibi iletişim becerilerini geliştirerek iletişim yeteneklerini arttırmaktır. Bu süreç multidisipliner bir çalışma gerektirmektedir. Bu süreçte KBB ve odyolog paralel çalışarak aile ve çevre desteğiyle bireyin hedeflerine ve özel gereksinimlerine göre belirlenmiş bir program benimsenmektedir.